Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More International firmasının resmi marka elçisiyim ve bugünkü videomuzda satın aldığınız ürünü kargo takibini nasıl gerçekleştirebileceğinizi hızlı bir şekilde gösteriyor olacağım. Öncelikle buradan kullanıcı adı ve şifremizi girerek önce back ofisimize, yani sanal ofisimize giriş yapıyoruz. Sol tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar menümüz var. Bu menüde satın alma butonunu tıklıyoruz. Satın alma linkinin altında iki tane alt kademe var. Bir tanesi yeni sipariş, ikincisi de siparişlerin bölümü. Siparişlerin bölümüne tıkladığınız zaman en son gelen siparişleri buradan, en son gördüğünüz burada tarih yazıyor. Tarihteki vermiş olduğunuz kargonun nerede olduğuyla alakalı bakın burada track yazıyor. İngilizce track demek takip etmek demek. Track butonuna tıklıyoruz. Bu arada bu track butonu yaklaşık 2 gün sonra ortaya çıkıyor. Yani ürününüz kargoya verildikten ve sisteme girdikten sonra bu track bölümü çıkıyor. Bu track bölümü çıkmadıysa demek ki ürününüz hala kargoya verilmemiştir. Verildikten sonra bu track butonuna basıyoruz. Bastığımızda bakın işte yurt içi kargo ile geldiğini, kimin göndereceğinin, tahmini, işte teslim tarihinin vesairesini görüyorsunuz. Burada hem takip numarası var, en kolayı URL'si var arkadaşlar. Bu URL'yi işaretleyip kopyalayabiliyorsunuz ya da işte sağ tıklayıp URL'yi Google'da aç diyoruz. Bakın direkt o siteye gidiyor ve ürünün teslim olduğunu buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Takip numarasını da görebiliyorsunuz. Yani direkt sizi işte yurt içi ya da UPS neyse oraya yönlendiriyor. Kargonuzun nerede olduğunu buradan kendiniz takip edebiliyorsunuz. İşte kargolandı, yola çıktı, işte şubeye geldi, dağıtıma çıktı, elinize ulaştı tarzında buradan bunu takip edebiliyorsunuz. Mobil versiyonda da arkadaşlar yine telefondan yapacak olursanız yine menü kısmından siparişlerin bölümüne giriyorsunuz. Siparişlerin bölümünde track bölümüne basmanız ve buradan da buradaki URL'yi kopyalayıp yeni sekmede açmanız yeterli olur. Ya da buradan takip numarasını bulabiliyorsunuz. Ürününüz 3 gün içerisinde gelmediyse mutlaka ya üst hat sponsorunuzla iletişime geçin ya da müşteri hizmetlerini arayın. Yani 3-4 gün içerisinde takip numaranı, takip kodunuzu alın ve takip edin. Yani kargonuz nerede? Çünkü bir hafta sonra, 10 gün sonra, 15 gün sonra hala ürünüm gelmedi diyen arkadaşlar oluyor. Yani lütfen bir hafta, 10 gün, 15 gün beklemeyin arkadaşlar. Dördüncü gün buraya girin, takip edin, kontrol edin. Ürününüz yüksek ihtimalle 3 iş günü içerisinde, iş günü içerisinde diyorum bakın önemli. Hafta sonları ve tatiller, bayramlar sayılmıyor. 3 iş günü içerisinde gelmediyse dördüncü gün buraya girin, bakın kargonuz neredeymiş, ona göre takibini sağlayın. Kargoya çıkılmadıysa da, ki bazen olabiliyor, çıkmayabiliyor. Müşteri hizmetlerini arayıp sorabilir ya da sponsorunuza danışabilirsiniz. Bu arada ürün elinize geçtikten sonra arkadaşlar elinize gelen ürünü video çekerek açmanız son derece önemli. Bununla alakalı zaten ayrı bir videom daha var. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.